Bu belgeyi Türkiye'yi ziyareti esnasında Sayın Sarkozy'ye de hediye etmişti. Ama belli ki okumamış. Bu belge bin beş yüz yirmi altıda işgal altındaki Fransa'nın tutuklu kralı Francesco'ya Kanuni Sultan Süleyman'ın gönderdiği mektup.
O dönem Başbakan olan Recep Tayyip Erdoğan, dönemin Fransa Cumhurbaşkanı Sarkozy'ye, Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransız Kralı Francesco'ya gönderdiği mektupla karşılık vermişti. Belgeyi Türkiye'yi ziyareti sırasında Sarkozy'ye verdiğini aktaran Erdoğan, mektupta yazılanları şöyle okudu. Ben ki sultanların sultanı, hakanların başı, krallara taç giydiren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve atalarımın fethettiği Akdeniz'in, Karadeniz'in, Rumeli'nin, Karaman'ın, Sivas'ın, Diyarbakır'ın, Kürdistan'ın, Şam'ın, Mısır'ın, Mekke'nin, Medine'nin ve de ateş saçan mızrağımın ve zafer getiren kılıcımın üstünde sahip olduğum nice ülkenin padişahı olan Sultan Süleyman Han. Sen ki Fransa ülkesinin kralı olan Francesco'sun. Kralların sığınağı olan kapıma mektup göndererek, esir edilerek hapse atıldığını söylemişsin. Benden yardım istiyormuşsun. Gönlünüzü ferah tutun. Ne yapacağımı elçinizden öğreneceksiniz. Selim'in oğlu Süleyman, bin beş yüz yirmi altı, İstanbul.
İşte Türkiye'nin tarihinde bu vardır. Sayın Sarkozy, kendi aile tarihine de baksa, Fransa'nın tarihine de baksa, Türkiye'nin yardımından, dayanışmasından, dostluğundan başka hiç ama hiçbir şey göremeyecektir.
Tarihten günümüze Fransa'nın İslam'a ve Müslümanlara bakışını Yaşar Demir'in bir analiziyle sizlere aktarmak istiyorum. Analizi okumak isterseniz açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bugünlerde Fransa'da İslam'a yönelik Müslümanların kabullenemeyeceği bir takım yaklaşım tarzları gündeme geldi. Esasen Paris'in nevi şahsına münhasır tutumlarının tarihi bir arka planının ve sürekliliğinin olduğunu hatırlatmak gerekir ki, zuhur eden zorunlu durumların sebebini açığa kavuşturmak mümkün olsun. Fransa, Hristiyanlığın Avrupa'da ilk etkin olduğu yer olarak kabul edilir. İlk kral Clovis bu dini kabul ederek Avrupa'da Hristiyanlığın yayılmasını sağlamıştı. Ardından ünlü kral Şarlman Bavyera, Belçika, Lüksemburg gibi yerleşim yerlerini egemenliği altına alarak Fransa'yı coğrafi olarak ve siyasi olarak büyütmüş, etki alanını İskoçya'dan İtalya'ya kadar genişletmişti.
Elde ettiği güce dayanarak kendisini Hristiyanlığın en ateşli savunucusu olarak adamıştı. Papalık da bu kudretli krala desteğini esirgemedi. Zira Katolik Hristiyan aleminin de güçlü bir devlete ihtiyacı vardı. Şarlman kral olduktan hemen sonra ilk işi Kudüs'te ilgilenmişti. Kudüs'ten gelen elçilik heyetinin anlattıklarından etkilenmiş olmalı ki, devrin İslam dünyasının muhteşem halifesi Harun Reşit'le diplomatik ilişkiler kurmuş ve neticede Avrupalıların Kudüs'ün bu kudretli hakiminin de izniyle hac ziyaretlerini gerçekleştirmelerini sağlamıştı. Bu girişimin Avrupalı Hristiyanlar ve Müslümanların ilk dostane siyasi ve diplomatik münasebeti olduğu kabul edilir. Bu tarihten sonra Fransa, İslam'la her alanda hemhal olmuştur. Dostane başlayan ilişkiler fazla sürmemiş, Papa ikinci Urban'ın Clermont-Ferrand'da yaptığı konuşmayla asırlarca sürecek Haçlı saldırıları dönemi başlamıştı. Tarihi süreç kesintisiz devam etti. Fransa gerek Avrupa'da etkin olduğu dönemlerde gerekse deniz aşırı ülkelerde yayılma stratejisinde her zaman Müslümanlarla karşılaştı. Netice itibarıyla İslam coğrafyaları Fransa'nın âli menfaatlerinden elde edilmesinde ve dünya hakimiyeti doktrininin hayata geçirilmesinden temel alanlar olarak kabul edildi. Binaenaleyh, on yedinci yüzyılda Doğu Hristiyanlarının hamiliğini elde edecek protektolar kavramını politik arenaya sokan Fransa, on dokuzuncu yüzyılda da kolonileşme fikrini ortaya atıp Afrika'ya açılarak Müslümanları idare eden bir devlet konumuna geldi. Öyle ki bin sekiz yüzlü yılların sonlarında Fransa, egemenlik kurduğu topraklarda Osmanlı Devleti'nden daha fazla Müslümanı barındıran devlet mesabesindeydi. Hal böyle olunca Fransa'nın İslam'la doğal olarak bir meselesi oluştu. Bu mesele kendisini zaman zaman işgal olarak gösterdi. Fransa, Cezayir, Fas, Tunus ve Sahra altı Afrika'da askeri müdahalelerle Müslümanları zapturap altına almaktan çekinmedi. Bunu yaparken de Müslümanları medenileştirdiğini öne sürdü. Yüz binlerce Müslüman Fransa'ya yerleştirildi ve daha çok ağır işlerde çalıştırılarak Fransa'nın iş gücüne katkı sağlandı. Hemen hemen tüm çevreler bunu ideoloji olarak kabul etti. Yakobenler, kralcılar, cumhuriyetçiler ve laik devletçiler kolonileştirme konusunda hemfikir oldular. Oryantalistler ise Fransa'nın İslam'a yönelik siyasetinin entelektüel ayağını oluşturdular. Ernest Renan, Louis Massignon gibi yazarlar Fransız toplumunu etkileyen önemli aktörler olarak tarihe geçti. Bugün bile etkileri devam eden kolonileştirme, medenileştirme ve Hristiyanlaştırma amaçlı çalışmaları daha iyi koordine edebilmek için vaktiyle bakanlık dahi kuruldu. Fransa adeta Doğu Hristiyanlarının yanında kolonilerdeki Müslümanların da hamisi oldu.
Öyle ki zamanla İslam halifesinin belirlenmesinde dahi söz söyler durumdaydı. Faslı Molla Yusuf'u Sultan Abdülhamid'e alternatif halife olarak sunma gücünü kendinde gördü. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde ikameti tehlike görülen son halife Abdülmecid Efendi bu politikanın bir ürünü olarak Paris'te yaşadı. yirminci yüzyıl nispeten sakin geçmiş, kolonizasyon sağladığı politik ve ekonomik üstünlükte Fransa'nın Müslümanlara karşı tutumu daha çok hakim devletin tebaasına sağladığı haklar müvacehesinde olmuştur. Ancak yirmi birinci yüzyılın başından itibaren durum değişmeye başladı. Soğuk Savaş döneminin sona ermesinden sonra Suni olarak üretilen ve siyasal İslamcılar olarak tanımlanan gruplar yeni tehlike kabul edildi. Fransa da bu modaya uydu. İran işgaliyle istikrarsızlaştırılan Orta Doğu'dan, Afganistan ve Afrika'dan göçmen olarak Avrupa'ya gelen Müslümanlar, Fransa'da yeni yaklaşımların gün yüzüne çıkmasına neden oldu. Bunda İsrail-Filistin meselesinin de etkisinin olduğunu belirtmek gerekir. Selefi ve Vahhabi akımların faaliyetleriyle Müslüman göçmenler yeni ülkelerini kendilerine zulmeden devletler olarak görmeye başladılar. Biraz da tarih okudukça, kolonizasyon devrinde kendilerine yapılanları öğrendiler ve içten içe tepki gösterdiler. Aşırı gruplara mensup olanlar farklı bir dini yorum yaparak zulme tepki gösterdiklerine inandırıldılar. Bu bir çelişkili durum olarak görülse de Fransa'nın göçmen Müslümanları gettolara mahkum etmesi, dışlayıcı bir politika gütmesi ve oturma izni verdiği insanların ülkelerine yönelik uygulamaya koyduğu tavır, ülke içinde siyasi ve sosyal kaynamalara yol açtı. Genç neslin dini açıdan eğitimsiz olmasının getirdiği handikap sonucunda daha çok nereden yönetildiği belli olmayan aşırılıkçı akımların ağına sürüklendiği görüldü. Anlaşılması güç bir biçimde Fransa'da doğup büyüyen gençler intihar komandosu olabilir hale geldi. Hatta Suriye, Libya gibi yerlerde savaşmaya gidecek kadar ideolojik bir sarmalın içine hapsedildiler. Terör eylemleri gerçekleştiren Fransızların bunu İslam adına yapıyor olmalarını anlamak güç olsa da asıl muamma bunlara nasıl müsaade edildiğidir. Yıllardır Fransa'da Müslümanların nasıl olması gerektiği üstünde tartışmalar yaşanıyor. Ortaya ilginç kavramlar atılıyor. Esasen ezici çoğunluğu ehli sünnet akidesine bağlı olan Fransa'da ikamet eden Müslümanlar, Fransa Müslümanı, Fransa İslam'ı gibi kavramları umursamıyorlar. Ancak aydınlar ileride bu kavramların toplumu bölmek için nasıl kullanılacağının da farkında olduğundan tepki gösteriyorlar.
Fransa İslamı kavramından maksat, dinin uygulamalarının değiştirilmiş haliyle Fransa'da kabul görmesinin sağlanması. Bunun en önemli örneği ise başörtüsü yasağı. Basının da kışkırtmasıyla artık Müslümanların Fransa'da ezilmesi gereken insanlar mesabesine giderek yaklaştığı yadsınamaz bir gerçek. Düne kadar ilkokulda dahi başörtüsü serbestken, iş yerlerinde ibadete müsaade edilirken, dini bayramlarda genelde idarecilerin izin verdiği görülürken, son yıllarda ortaya çıkan uygulamalar, Müslümanların adeta dinlerini yaşamalarının engellenmesi için ciddi bir gayretin var olduğuna işaret ediyor. Yasakçı sert tavır eski Cumhurbaşkanı Sarkozy'den başlayarak kesintisiz olarak devam ediyor. Charlie Hebdo saldırısından sonra radyo ve televizyonlarda Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama yönelen hakaretler, ifade özgürlüğünün sınırlarını aşarken kimsenin ses çıkarmaması da tarihe düşülmüş bir nottur. Yakın zamanda Fransız ileri gelenleri ve entelektüelleri Fransa İslam toplumunu ıslah etmek gerektiği düşüncesine kapıldı. Onlara göre tek çözüm Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerin bir kısmının çıkarılarak halkın hizaya getirilmesi. Nitekim yakın zamanda üç yüz kadar akademisyen ve entelektüel bir deklarasyon yayınlayarak antisemitist ifadeler içerdiği iddia ettikleri bazı ayetlerin kitaptan çıkartılmasını istediler. Netice olarak nereden türediği Müslümanlarca dahi bilinmeyen aşırılıkçı grupların eylemlerinin faturasının olanca hukuksuz uygulamasına rağmen devletin yasalarına saygılı kalan Müslümanlara çıkarılması anlaşılır bir durum değil. Analitik bir düşüncenin, objektif bir değerlendirmenin ve hakkaniyeti gözeten bir yaklaşımın ürünü olmaktan uzak önerilerle Müslümanlara en azından manevi baskı uygulamak istendiği ortadadır. Montaigne Enstitüsü ilk olarak iki bin on altıda bir rapor hazırlayarak Fransa İslam'ının teşkil edilmesi yönünde ilk somut adımı atmıştı. Akabinde Haziran iki bin on sekizde enstitü yazarlarından Hakim El Karoui, Macron'a ikinci bir öneri sunarak sözde iyi niyetle Fransa'daki Müslümanların durumlarının düzeltilmesi için çalışmalar yapılmasını talep etti. Rapora ilk bakıldığında olumlu düzenlemeler görünüyor. Ancak Müslümanların bir çatı altında toplanacağı derneğin kim tarafından idare edileceği, hangi zihniyete sahip olacağı hususu muallakta bırakılmış durumda. Din eğitiminde tek tipliliğe vurgu yapılması ve bunun mecbur kılınması, okullarda çocuklara Arapça eğitim verilmesi gibi hususlar sorunlu alanlar olarak karşımıza çıkıyor. Sanki Müslümanlar Fransa kanunlarına uymuyormuş ve Cumhuriyet değerlerine düşmanmış gibi bir tavır sergilenmesi de raporun ciddiyetle hazırlanmadığına, çalışmada ön yargılı hareket edildiğine delalet ediyor. Dahası despotik bir yaklaşımın söz konusu olduğu raporun Yakoben bir zihniyetin ürünü olduğu gayet açıktır.
Sonuç olarak Fransa'daki Müslümanların durumunun çok iyi olmadığını belirtmek gerekir. Tarihten gelen kolonyal yaklaşımın izleri daha da derinleşmektedir. Rapora alternatif önerilerin bulunduğunu da belirtmek gerekir. Örneğin terörle yan yana getirilen Müslümanlara yönelik bu davranıştan behemahal vazgeçilmelidir. Suç işleyenlerin aidiyetleri genelleme yapılarak sunulmamalı ve hakkaniyete uygun analizler yapılmalıdır. İslamofobiye sebep olacak ve halkı kışkırtacak yayınlar engellenmelidir. Böylelikle ileride doğacak toplumsal kaosun önüne geçilebilecektir.